Gerçekten en son istediğim şey seni üzmek. Ama yapamam, sana daha önce söyledim. Ben öyle bir kere tuttuktan sonra bir daha asla bırakamam dedim sana. O benim kızım. Ben onu karnımda değil, kalbimde büyüttüm. Anlıyorsun değil mi?
Çok iyi anlıyorum. Seni benden daha iyi hiç kimse anlayamaz. Ama yasa dışı bir şey yapıyorsun. Polis mahkeme kapına dayandığı zaman ne yapacaksın Zeynep? Sonunu hiç düşünmüyor musun?
Düşündüm anne, her şeyi düşündüm. Kızımı da alıp yurt dışına gideceğim.
Onun bir annesi var Zeynep.
Benim de vardı.
Aynı şey değil. Ona ne kaçırarak ne de para ödeyerek sahip olabilirsin.
Sen benim için para ödemedin mi? Annem, kızımdan asla vazgeçmeyeceğim. Tıpkı senin benden vazgeçmediğin gibi.
Vazgeçtim. Senden vazgeçtim Zeynep.
Abla. Abla hayır. İmzalamayacaksın bunu.
Duru lütfen.
Anne bunu ablama nasıl yaparsın?
İnsanın sevdikleri için bazen onlardan vazgeçmesi gerekir. Doğru olan budur. Ben ailemizi korumak için ablanızdan vazgeçtim.
Turna hadi.
Nasıl ya? Şimdi bunu imzaladığı için ablam senin çocuğun olmaktan çıkacak mı? Bana bunu mu söylüyorsun anne? Mümkün olabilir mi böyle bir şey?
Çok teşekkür ederim. Annem olduğun için. Sen bir çocuğun sahip olabileceği en iyi annesin. Teşekkür ederim. Hoşça kal anne. Kızlar lütfen, bak, ikinizi de çok seviyorum. Tamam. Annemin de üstüne fazla gitmeyin, o haklı.
Abla niye öyle söylüyorsun ki bir daha hiç görüşmeyecekmişiz gibi?
Turna hadi.
Abla.
Turna.
Buyurun.
İyi akşamlar. Ben komiser Sinan Demir. Zeynep Güneş'le görüşebilir miyim?